Merhaba İkizler Burçları, evrenin enerji atölyesine hoş geldiniz. Aklınızdaki kişi ile ilgili deste açılımı yapacağız. Birinci deste ve ikinci destemiz. Lütfen içinizden gelen, hissettiğiniz, enerjisini uyumlandığınız desteğe odaklanın. İkinci desteği alıyorum. Kartları karıştırırken siz de lütfen aklınızdaki kişiyi, niyetinizi odaklanıp kartlara enerjinizi yollayın.
Tekrar hoş geldiniz. Birinci desteği seçenlerde ilk geçmiş enerjinize bakalım. Geçmiş enerjinizde şu an aklınızdaki kişiyle büyük bir ihtimalle daha önceden e, yine bir beraberliğiniz olmuş olabilir. Sonrasında tekrardan hmm, etkileşime girmiş olabilirsiniz. Çünkü geçmişte de bu insanla ilgili siz çok fazla aslında üzüntü yaşamışsınız. Geçmişte zaman geçtikten sonra tekrardan bir iletişime girip bir şeyleri başlangıç adımlarını atmışsınız. Aslında e, bu yeni değil de dediğim gibi kolektif enerjide daha önce hoşlandığınız ya da sevdiğiniz biri. Peki anın enerjisinde ne var aklınızdaki kişinin? Yani şu an sizinle beraber olmaktan çok mutlu. Ee, şu anın enerjisiyle aslında geçmişte yaşanan sorunların çözüldüğünü düşünen bir taraf var. Peki e, sizde nasıl? Aslında siz de aynı şekildesiniz. Yani şimdinin enerjisine baktığınızda geçmişle ilgili şu ana döndüğümüzde daha pozitif, e, daha birbirlerini anlayan, belki daha eylemsel ya da duygularını gösteren bir enerji var. Yani sizin burada aslında şu, karşı tarafın anın enerjisinde enerji alanınız daha dengeli çıkıyor. Karşı tarafın düşüncesine baktığım zaman aslında e, hala e, ikilemleri olan, e, bu da aslında şöyle teslim olmak istemeyen bir enerji var. Evet, sizinle şu an çok mutlu, her şey çözümlenmiş, bunu da size yansıtıyor. Sizin de enerji alanınız harika ama düşüncesinde hala bir şeyleri oturtturamamış, teslim olamama, kendini bırakmama bir enerjisi var bilinçaltında. Sizin de e, <clears throat> düşüncenizde Karşı tarafla ilgili tamamen artık bütünleşme e, enerjisini göstermesini istiyorsunuz. Daha böyle e, hayatınızın belki merkezine almak istiyorsunuz ya da onun merkezine girmek istiyorsunuz. Tamamen e, enerjiyi hayatınızda tam anlamıyla hissetmek istiyorsunuz düşüncenizde. Peki karşı tarafa <clears throat> bakalım duygularında neler var? Şöyle duygusal anlamda kendini çok fazla kontrol ediyor. Kontrolü çıktı. Hmm, şöyle bir şey var. Kontrol ettiği şey gidip kalmamak arasında. Yani sizin hissettiğinizi verip vermemek arasında, düşüncesinde de aynı çıktı. Anın enerjisinde sizinle muhteşem, e, düşünce ve duygusunda kararsız kalan bir enerji var burada. Ne yapacağını bilmiyor. Sizin duygularınızda e, karşı tarafa hissettiğiniz, geçmişte de aslında bu çıktı. Yani geçmişte de bu insanı çok seviyordunuz. Şu anda aynı enerji. Artık her şeyi e, tamamlanmak, yeni vizyon, yenilenmek, e, daha ileri gitmek. Artık diyorsun sıkıntılar bitsin, e, bu olumsuz enerjiden kurtulup böyle e, gökkuşağı çıktı. Hayatımız böyle muhteşem olsun. Çünkü karşındaki insanı sevginizi vermeye hazırsınız ya da hissettiriyorsunuzdur da bunu. Peki karşı taraf sizin için ne yapar? Aynı şekilde yine kararsızlığı duruyor. Çünkü buradaki kararsızlık aslında kendiyle. Bir şekilde kendince adalet sağlamak istiyor. Belki şöyle bir şey, tam ilişkide olmak istemeyebilir. Bunun kararını veremiyor. Yani gitmek ya da kalmak arasında, yani özgürlüğünün kısıtlanacağını düşünüyor. Ee, ve bir anda kör düğüm gibi, hani sorunları çözemeyecekmiş gibi. Bakın şurada kuşu görüyor musunuz? Yani bu tarafta sizde olursa sanki özgürlüğü gidecek ve çıkamayacak buradan. Ve bir şekilde kendince de adalet sağlamaya çalışıyor ama işin içinden çıkamayan bir enerji var. Düşüncesi, duygusu aslında tamamen aynı enerjide gidiyor.
Siz de şöyle düşünüyorsunuz. Aslında sizin de korkularınız var. Tekrar bir aradasınız, tekrar etkileşim alanında bu insan. Ee, sen başlangıç istiyorsun, değişmek istiyorsun, harika e, bir enerjiyi hissetmek istiyorsunuz. Yani karşısında, karşınızdaki olan kişinin size sevgi enerjisini istiyorsunuz. Ya olmazsa, ya başa dönersek. Bunu sorguladığınız bir dönem. Yine ben üzülürsem, yine suçluluk duygusuna girersem, ya ilerlemezsek. Yani çünkü belli ki duygu düşüncelerindeki enerjiyi hissediyorsanız sizde de burada bir panik oluşturmuş. Yakın zamanlarınızda karşı taraftan çok fazla eylem göremeyeceğinizi, çünkü burada duran bir enerji var. Bununla ilgili kendinizi düşündüğünüz o şeyle aslında yüzleşmiş olacaksınız. İşte hani ben bunu hissediyordum böyle ama yine bana aynısını yaptı. Yine benden bir şeyleri sakladı. Yine ödün vermedi ve yine ben aynı noktadayım. Bekliyorum ki arasın, iletişime girsin. Aynı moddayım. Yani değişmeyen bir şey var diyorsunuz. Yani korktuğunuzu yaşayan bir enerjiyi aslında yaşıyorsunuz burada. Peki diyelim ki bu sonrasında neler olur? Bu insan o durağan enerjisi harekete geçer mi? Kartların enerjisinde evet, sizinle iletişime girecek. Ve e, burada duygularını da görmüş olacaksınız. Bakın kalp çıktı. Sizinle tekrardan katılım kartı çıktı. Bütünlük, tam olma. Bunu size hissettirecek. Duygusal adımlarla geliyor. Bu durağan enerjisi yine bitecek. Yine size karşı duygularını gösteren bir enerjiyle karşınızda. Peki siz ne yapıyorsunuz? Bakın burada e, tekrar aynı şeyleri yaşamamak adına tamamen kontrolü eli altında tutacaksınız. Yavaş alacaksınız. Yani yavaşlayan bir enerjiyle gideceksiniz. Bakalım bu dönüşüyor mu? Ne oluyor? Ya da ben gerçekten ne yapmam gerekiyor? Belki burada bu insanı e, ağır alma enerjinizi arkanıza dönebilirsiniz. Bu insan sizi arar ve karşınıza çıktığında ya da mesaj çektiğinde Siz arkanızı dönebilirsiniz. Yani biraz kontrol edeceğiniz bir enerji olacak. Çünkü yaşadığınızı tekrar tekrar artık yaşamamak adına biraz uzaktan izleyip daha ne yapabilir benim için, neleri değiştirir, neleri göze alır diyen bir enerjiniz olacak. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Şimdi ikinci deste. Merhaba ikinci desteği seçenler. Ben kartları karışıyor, karıştırırken lütfen siz de niyetinize odaklanın.
Tekrar merhaba, bakalım geçmiş enerjinizde neler olmuş? Geçmiş enerjinizde her iki taraf da aslında e, aynı enerjideymiş. Gayet mutlu, neşeli, sevgisini gösteren, hani istediğiniz her iki tarafında her ne varsa aslında birçok şeyi yakaladığınız bir enerjinin içinde olmuşsunuz. Aşksa aşk, dostluksa dostluk, mutluluksa mutluluk. Böyle kendinize e, her iki tarafta aslında hak ettiğini alan bir enerji var burada. Anın enerjisine baktığımızda karşı tarafta biraz kargaşa, hayatıyla ilgili olabilir ya da kafası, kafası da karışmış olabilir. Geçmişe göre baktığımızda e, size karşı daha minik adımlarla gelen, olayları idare eden, belki e, çevresel etkiler bu arada olabilir burada. Biraz kafası karışmış ya da enerjisi düşmüş olabilir. Sizde de şöyle bir şey, e, siz de sabit adımlarınızı atıyorsunuz. Bir an böyle boşlukta da kaldığınız bir enerji oluyor ama e, karşı tarafın bu enerjisinden dolayı siz de biraz o daha önceden gösterdiğiniz sevgi enerjinizi biraz sınırlama enerjisi var burada. Peki düşüncesinde ne var? Düşüncesinde şöyle. Hmm, buradaki belki yaşadığı olay etkiliyor olabilir. Yani duran pozisyonda artık o mutsuz halinden, çocuksu halinden, mızmız halinden diyeyim ben size, bir önce çıkıp e, bir şeyleri başlatmak istiyor. Hayatıyla ilgili olabilir, ekonomi olabilir, siz olabilirsiniz ama durağan enerjisinde artık yani diyor ki yani artık tüm cesaretini topla, kalk, niye duruyorsun böyle? Hani yapman gerekiyor, bir şeyleri demir atman gerekiyor, çapa çıktı. Sizin anın enerjisinde ise artık e, belki dua ediyorsunuz, niyetleriniz var karşı kişiyle ilgili. Hani artık e, şansı, bereketi, bolluğu, hayal ettiği ne varsa hak ettiğini alsın bir enerjide. Büyük bir ihtimal ekonomi, maddiyat, çevresel bir olay olabilir. Çünkü aynı şekilde siz de bunu destekleyen bir enerjiniz var. Kalbinde e, tamamen siz varsınız.
Tüm enerjinizi hissediyor size karşı. Tüm kalbi sizinle tamamen dolu. Aynı şekilde sizin de kalbinizde tamamen doldurmuş olan bir karşı taraf var. Ve artık yani daha önce o baskıladığınız ne varsa bile e, bitirip karşı tarafa artık daha etkileşim, daha programlı, daha özen gösterdiğiniz enerji var ve sevginizi bu şekilde gösteriyorsunuz. Karşı taraf sizin için ne yapar? Sizin için her şey yaparmış. Yani akıntıya giderim, sen ne istiyorsan yaparım diyor. Her şeyi aydınlatırım diyor. Tekrar hayatımıza böyle e, ne istiyorsanız aslında onu verme arzusu var. Sizde de korku enerjisi var, yorgunluk enerjisi var. Belki geçmişle ilgili olabilir, kaybetme duygusu olabilir. Yani karşı tarafı kaybetmeyle ilgili bir sorun yaşıyorsunuz ya da daha önce siz bir şeyler yaşadıysanız şu an o enerji açığa çıkmış olabilir. Yakın zamanda ne olur dediğimiz ise yakın zamanda aslında karşı tarafta e, bu sıkıntılar, yaşadığı olay neyse aslında çözüm odaklı olmaya başlayacak ve şansı dönecek. Hani o zorlandığı, mutsuz olduğu, paraysa para, çözülmediği ne varsa aslında hepsi çözülmeye başlayacak. Işık hızıyla öyle bir yıldırım çıktı. Öyle ki arkasından bakın bereket, bolluk, nar geliyor. Yani bütün her şeyi böyle bir anda ilahi olan ona yardım edecek ya da belki artık oturma pozisyonuna bırakıp eyleme geçeceği için diyebiliriz. Ee, sizde ise e, şöyle bir şey, geçmişle ilgili birini mi etkilen, etkiliyor sizi? Ya da aile olabilir, arkadaş olabilir. Yani geçmişinizde yaşadığınız birinin e, böyle kurnazlığına, ne bileyim kötülüğüne, sinsiliğine enerjisi çıkıyor sizin hayatınızda. Buraya dikkat edin lütfen. Peki yakın geleceğiniz ne olur? Yakın geleceğinizi aldı, hiç uzatmayacağım. Muhteşem kartlar çıktı. O kadar ki. Yani bakın karşı taraf sizin için her şeyi yapmaya hazır. Tüm emeklerini veriyor. Dünya kartı çıktı bakın. Tam anlamla biz bir dünyayız diyor. Ve mühür çıktı. Çok güzel bu kart. Bu kartı çok severim. Kalbini bir kişiye adamak ve mühürlemek, hayatında daima kalıcı şeylerin olmasını istemek. Yani ortak geleceğinizde tamamen sizinle mühürleniyor ve dünyasında ve bunun için her şeyi yapacak.
Sizin enerjinizde ise İmparatoriçe kartı çıktı. Çünkü buradan gelen enerji, bu güzel enerjiyi hissettiğiniz zaman kendinizi çok iyi hissedeceksiniz. Ne kadar şanslı, güzel, bereket, bolluk, yani muhteşemsiniz. Buranın aldığı enerji hem fiziksel hem mental olarak size yansıyacak. Ve belki e, o olumsuz yaşadığınız geçmiş enerjileri bitiriyorsunuz. Neyse buradaki ve tamamen siz de onunla beraber bu bütünlüğün içinde olmaya karar veriyorsunuz. Buradaki güzel kartların enerjisini sevgiyle kabul ediyorum sizin için. Her şey sizin için muhteşem olsun. Olacak da kartlar çok güzel geldi. Yaşadığınız bu alanla lütfen şifalansın. Sizi ne rahatsız ediyorsa, ne üzüyorsa burası şifa görmesine niyet ediyorum. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Tekrar başka bir videoda görüşmek üzere.